Tipik bir FETÖ'cü nasıl bu kadar ikiyüzlü olabiliyor? 28 Şubat ihtilali oldu. Bir baktık Fethullahçılar bıyıklarını kesmiş. Hanımları kapalı olanlar başlarını açtırmış. Oradan anlıyorsun ki ikiyüzlülüğün sınırı yok orada. Dolayısıyla ihanetin de sınırı yok. Kişilik sahibi bir adamın öyle bir yerde durması mümkün değil. Ordunun içine, istihbaratın içine, polisin içine, bürokrasinin, yargının içine insanlar sokmaya çalışırlar. Neden? Siz bu altılının ortasına düştünüz mü sizi yok ederler, kimsenin de haberi olmaz. Bütün bu odakların aynı ele geçmesi demek toplumun korkunç bir kafesin içine girmesi demektir. Devlet büyüklerine de söyledim. Daha o zamanlar onlar da dindar, biz de dindarız falan diyen tipler vardı. Onlara derdim ki vallahi onlar Müslüman mı bilmiyorum ama ilk hedefleri Müslümanlar olacak. Çünkü onlar nereye doğru sevk edilirlerse düşünmeden hareket etmek üzere kurgulanmıştır. Evet, 15 Temmuz'un 6. Yıl dönümündeyiz. 250'ye yakın insanımızın şehit olduğu, binlerce insanımızın yaralandığı, gazi olduğu, memleketimizin yaşadığı çok olağanüstü bir gece ve gün idi. Tabii o 250 şehidin arasında benim de çok sevgili arkadaşım Erol Olçok ve sevgili oğlu Abdullah Tayyip var. Allah gani gani rahmet etsin hem onlara hem de bütün şehit olanlara. Şimdi bu darbe tabii ki FETÖ denen bir örgütün kalkışması işi. Bugüne kadar tabii FETÖ üzerine çok konuşuldu, analizler yapıldı. Benim analizim biraz daha farklıdır. Ama farklı derken ben olayı biraz daha böyle bir örgüt bu toplumun içinden nasıl çıkabildi? Ben bu konuya daha çok eğilirim. Çünkü bir tek çıkan o değil. Bir tek dindar görünümlü hainler çıkmıyor ayrıca. Laik görünümlü hainler de var. Sağ sol falan fark etmiyor. O yüzden benim derdim evet FETÖ'yü de analiz edip onu ortaya koymak. Fakat onun üzerinden daha geniş bir yelpazeyi açıklayabilmek. Şimdi FETÖ hücre tipi yapılanma ile yapılanmış aslında tipik bir istihbarat örgütünün oluşturduğu bir yapılanmadır. Yani terör örgütleri ister Latin Amerika'da olsun, ister dünyanın Asya'da olsun, ister Avrupa'da, ister biliyorsunuz bizim ülkemize de sürekli saldıran terör örgütleri var muhtelif. Onların hepsinin örgütlenmesi aslında istihbarat örgütlerinin geliştirdiği bir modele dayanıyor. <laughs> Yani bu konuda terör konusunda ve terör örgütleri konusunda dünyada bir know-how var, model var. Bu model genelde birbirine benzer. Nedir o? Bir takım hücrelerin oluşturulması, o hücrelerin birbiriyle alakasının olmaması, sadece her hücreyi yöneten bir sorumlunun diğer sorumlularla beraber bir üst katmanda sınırlı sayıda insanla görüşme yapıp talimat alıp talimat vermesi Onların bölge sorumlularının kendi aralarında ayrıca toplantılar yapması, iki tarafın birbirine karışmaması, altın üste, üstün alta bilgi anlamında herhangi bir şey vermemesi, sadece talimat gelip bilgi gitmesi yukarıya doğru. Yani bunların hepsi uluslararası istihbarat örgütlerinin kurdurduğu terör örgütlerinde görüyoruz. Zaten ben açıkça şöyle söyleyeyim. Herhangi bir terör örgütü organik bir şekilde bir ülkede iş yapamaz. Kendi başına yapamaz. Uluslararası bağlantısı olmayan hiçbir terör örgütü, hiçbir ülkede kendi başına böyle kurulup efendim ondan sonra kafalarına göre eylemler yapıp, örgütlenip, işte eğitim verip, lojistiklerini geliştirip, silah alıp, silahlı eğitim verip, propaganda eğitimi verip kendi kendine yetişmez. Bütün terör örgütleri istihbarat örgütlerinin ürünüdür. Hepsi. Sağcı, solcu, golcü, dinli, dinsiz fark etmez. IŞİD'inden tutun, El-Şaab gibi, PKK'sından tutun, herhangi bir şekilde bir veya birden fazla batılı istihbarat örgütünün eğittiği, yetiştirdiği şeylerdir. Şimdi FETÖ de böyle. FETÖ'nün doğduğu ortamı bir kere söylemek gerekir. Bu örgütün kurucusu olan kişi normalde küçüklüğünden beri devletin belli kurumlarına muhbir olarak çalışan bir adam. İlk ihbarı Kur'an okuduğu hocasına karşı yapıyor jandarmaya gidip. 13 yaşında. Yani kariyeri bayağı erken başlamış. Daha sonra bu kariyeri muhtelif yerlere atandığında vaiz olarak vesaire orada da devam ediyor. Türkiye'de 1950'lerden 60'lardan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onun istihbarat örgütlerinin geliştirdiği sivil komünizm karşıtı dernekler var. Komünizmle Mücadele Derneği bunlardan birisi. Onun ilk üyelerinden birisi. Buradan anlıyoruz zaten. Yani oraya tabii saf, işte efendim dindar, milliyetçi insanlar da katılıyordu. Fakat kurumun arkasında çok açık bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri var. Şimdi biz düz mantıkla her şeyi maalesef analiz ediyoruz. Genelde öyle bakmaya alıştırılıyoruz. Yani Amerika, Amerikan taraftarlarını destekler. Rusya, Rusya taraftarlarını destekler diyebiliyoruz. Evet öyledir. Her ülkede öyledir. Fakat aynı zamanda Amerikan karşıtı gözüken hareketleri de mesela destekleyebilir, destekler de nitekim. Mesela İsrail'in en çok desteklediği hareketler arasında antisemit hareketler de vardır. Yani Yahudi karşıtı hareketler vardır. Çünkü muhalifinizin sizinle sürekli uğraşması, size karşı sürekli söylem ve eylem geliştirmesi sizi büyüten bir şeydir. Muhalefetsiz büyük bir güç olmaz. Akıllı güçler muhalefetini de kendisi belirler. İşte o zaman mutlak güç olur. İşte o zaman gücünü gerçekten büyütmüş demektir. Muhalefetin senden başka bir şeyden bahsedemez hale geldiği zaman o seni olduğundan daha büyük gösterir. Şimdi FETÖ gerçeğine geri dönersek böyle bir vaizin tek başına böyle devasa istihbarat örgütlerinin ancak bildiği tarzda hücre yapılanmasını tek başına kotarması mümkün değil. Dolayısıyla onun bir rehberlikle özellikle 1980 sonrası Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail gibi ülkelerin desteğiyle bu örgütlenmeyi büyüttüğünü biliyorum yani. Bunu bilmemek için kör olmak lazım. Neden? Çünkü bunu da gene yanlış anlıyoruz. Yani Amerika dincilerin yanındadır ve Amerika dincilerin karşısındadır gibi. Arkadaşlar böyle bölünen şeyler uluslararası ilişkilerde pek yok. Her zaman gri alanlar var. Her zaman siyah ve beyaz yok. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bir yandan Türkiye'de mesela seküler kesimi desteklerken ne üzerinden? İşte efendim TÜSİAD üzerinden, bir takım vakıflar üzerinden, dernekler üzerinden, medya üzerinden desteklerken, hatta yakın zamana kadar ordu üzerinden desteklerken bir yandan da dini hareketlerin potansiyelini gördüğü zaman oraya da el atar, orayı da kendi menfaatine doğru çevirmeye çalışır. Her yerde büyük güçler böyle yapıyor. Şimdi bu Fethullah hareketi de öncelikle güya dini bir hareket, işte efendim Risale-i Nur cemaatlerinden birisiymiş gibi başladı. Ben gençken de onlara Nurcu diyenleri uyarıyordum. Daha bu işler hiç ortalıkta yokken, 90'lı yılların başında vesaire. Onlara Nurcu demeyin, onlar Fethullahçı diyordum. O ayrı bir şey diyordum. Çünkü Nurculuğu kullandıkları çok belli. Orada başka bir örgütlenme mantığı var. Fethullahçılıkta öyle herhangi bir dini cemaat gibi değil. Adına cemaat diyorlar ama aslında bir örgüttür kesinlikle. Ve özellikle 90'lardan itibaren Türkiye'deki devletin içindeki işte Amerikan çıkarını, Amerika'nın bu Fethullah üzerindeki desteğini güçlendiren askeri ve sivil bürokrasiden insanlar Fethullah'ın yurt dışındaki operasyonlarına da destek verdiler. Bunu herkes biliyor. Yani Türkiye'den bir ülkeye iş adamı grupları gidince, efendim ne bileyim bir bürokrat heyeti gidince bunları tutuyorlardı. Mutlaka o bölgedeki bir Fethullah'ın okuluna, bir yurduna götürüyorlardı. Kim götürüyor? Büyükelçilik eliyle götürülüyor. Güya aynı büyükelçilik o dönemde efendim irtica karşıtı beyannamelere destek veriyor vesaire. Dolayısıyla düz mantıkla anlaşılacak bir şey değil. Şimdi Fethullah'ın bu uluslararası desteği arkasına aldıktan sonra Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in bir ajanı gibi hareket etmeye başladığını görüyoruz açık açık. Çünkü arkadaşlar her devletin devlet dediğimiz, güç dediğimiz aslında dört odak var. Bunu bir kare gibi düşünün. Her kurum çok etkili değil, her kurum çok önde değil. Yani devleti ele geçirmeye çalışan örgütler her kurumla uğraşmaz. Dört ana odakla uğraşır. Onları ele geçirmeye çalışır. Onlardan birincisi istihbarattır. İşte Emniyet istihbarattır, efendim Milli İstihbarat Teşkilatı'dır Türkiye'de. İkincisi polistir, yani asayiştir. Üçüncüsü mahkemelerdir, dördüncüsü ordudur. Asıl güç bu dört şeyde gider. Her devlet aslında bu dört odaktan ibarettir arkadaşlar. Bir de buna yargıyı eklerseniz, bürokrasiyi eklerseniz, kritik kurumları, o zaman diyelim ki altılı bir yapı, her devletin böyle bir altılı merkezi vardır. Mesela Bir devletin tapu kadastro müdürlüğü <laughs> ilk hedef alınan bir yer değildir. Oraya çökelim, oraya adam koyalım. O kadar uğraşmazlar. Ama nereye uğraşırlar? Ordunun içine, kurmay heyetine girebilecek evsafta insanlar sokmaya çalışırlar. Aynı zamanda istihbaratın içine, polisin içine, bürokrasinin, yargının içine sokmaya çalışırlar. Neden? Siz bu altılının ortasına düştünüz mü sizi yok ederler, kimsenin de haberi olmaz. Bu altılının ortasına düşmeyeceksiniz. Polis sizin hakkınızda takip yapar, istihbarat toplar. Bunlar bir dosya olur, yargıya sevk edilir. <laughs> Yargı sizin hakkınızda mahkumiyet kararı verdiği anda devreden çıkarılırsınız. Yani bütün bu odakların aynı ele geçmesi demek aslında toplumun korkunç bir kafesin içine girmesi demektir. O yüzden hep bağırıyoruz. Yani liyakat diyoruz, işte ehliyet diyoruz. Cemaat toplum içinde şu cemaat bu cemaat olabilir. Zaten klikler var. Onlara niye kimse bir şey demiyor? Yani bu FETÖ cemaat değil, yine söylüyorum. O bir örgüttür. Ama dini cemaatler, dini gruplar, dini halkalar var. Her toplumda olur ve olmalıdır. Çünkü aynı şekilde başka düşünce grupları da var. Onlara cemaat demiyoruz diye onlar daha mı temiz? Yani Türkiye'de bazı iş adamı dernekleri, Türkiye'de bazı basın dernekleri yıllarca birilerinin uzantısı olarak çalışmadı mı? Sovyetler Birliği yıkıldı. Sovyetler Birliği, KGB, İstihbarat Örgütü, Türkiye'de hangi gazetecilere para ödendiğini gösteren belgeler yayınladı. Bunları unutmadık 90'lı yıllarda. O insanlar utanmadan, Türkiye'de solcu geçinen bazı gazeteciler utanmadan ölene kadar gazeteciliklerine devam ettiler. Haklarında belge yayınlamış. Hem de Rusya yayınlıyor. Yani biz verdik paraları diye. Şimdi bu bilinen bir şey. Dolayısıyla yani adında efendim dini bir tabir var diye birileri hep böyle bir tarafta, efendim diğerleri çok temiz. Ne alakası var yani? Mesela hemşerilik grupları. Bu da liyakatin baş düşmanı değil mi? Yani adında cemaat yok diye çok mu temiz oluyor? Dolayısıyla liyakate engel olan, kabiliyeti olan, yetkinliği olan, o işi hak eden, Türkiye'deki sağcı, solcu, golcü fark etmez. Kimin önüne engel koyuyorsanız orada büyük bir sorun var. Liyakatin de ön şartı sadakat. Sadakat liyakatten büyük olmalı, çok büyük olmamalı. Şöyle hep gösteriyorum. Sadakat liyakatten biraz büyük olabilir ama çok büyük olamaz. Yani birisi aşağıda öbürü öyle bir şey olamaz. O zaman o zaten topluma ve kurumlara zarar veriyor. Şimdi FETÖ'nün yetiştiği bataklığı anlamamız lazım arkadaşlar. Çünkü FETÖ Bu bataklıktan yetiştiyse oradan başka şeyler de yetişiyor. İşte demin bak söylüyorum, hemşerilik grupları, laik gözüken, batıcı gözüken, efendim güya ilerici gözüken grupların ta uluslararası nasıl manipüle edildiği, beslendiği, fonlandığı, aynı şeylerin dini gruplar, dinsiz gruplar içinde söz konusu olabileceğini söylüyoruz. Bu zayıf bir devletin manzarasıdır. Herkesin bir içeride bir şeyleri var, elleri, kolları var. Güçlü devlet nasıl anlaşılır? Güçlü devlet kendi ülkesinde, kendi toplumu içinde çok fazla yabancı elleri karıştırtmaz. Tam tersi onun elleri başka toplumlar içindedir. Buradan anlaşılır. Yani ya herru ya merru mevzu. Sen elini dışarıya doğru uzatamazsan birilerinin eli sana doğru gelir. Sen enerjini dışa doğru yayamazsan ülkendeki gençlere dünya çapında bir eğitim, dünya çapında bir gelecek, dünya çapında bir vizyon, yetkinlik kazandıramazsan başkalarının emelleri senin ülkene müdahale etmeye başlar. FETÖ bu noktada açıkça söyleyelim dünyadaki hemen hemen batılı bütün güçlerin menfaatine uygun işler yaptı. Bu işleri yaparken Türkiye'de muhtelif dönemlerde muhtelif müttefikleri oldu. Bir dönemde ordu bile oldu. Güya çok tasfiye etmeye çalışıyorlardı. Onlar bile oldu. Çünkü al gülüm ver gülüm işleri. Bakın bu da başka bir bataklığın manzarası. Eğer toplumsal ahlak, devlet ahlakı, iş ahlakı yerlerde sürünürse görüyorsunuz efendim dindarlık, dinsizlik, sağcılık, solculuk hiçbir şey ifade etmiyor. Bunların elleri birbirlerinin cebinde ortak oluyorlar ve menfaate doğru el ele koşuyorlar. Türkiye'de işte o olaylardan biliyoruz. Yani FETÖ'nün kimlerle kol kola gezdiği, güya dinsiz bilinen efendim Batı'nın Türkiye'deki büyük destekçileri gibi gözükenlerle bile açıktan, kendileri de öyle de açıktan ilişki kurabiliyorlar. Solcu görünümlü adamları var solcu gazetelerde. Efendim sağcı görünümlü adamları var. Dinci görünümlü adamları var. Radikal solcu gözüken <laughs> adamları var. Şimdi bu akıl bir vaizin aklı değil. Bu örgüt öyle bir akılla kurulmaz. Dediğim gibi bu dünya çapında bir operasyondur. Tek hedefi de aslında Türkiye değildir. Şimdi biz bunu da genelde karıştırıyoruz. Arkadaşlar Türkiye İslam dünyasının gerçekten en aktif, en belirgin aktörüdür. Bunu bu ülkede yaşadığım için söylemiyorum. Yani ben başka bir memlekette de yaşıyor olsaydım objektif analiz yaptığınız zaman bunu görürsünüz. Ha o yüzden hep söyleriz ya, Türkiye üzerinde oyun çok. Türkiye üzerinde oyun çok. Zaten oyunların en büyüğü Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'nda bitirmekle yapıldı. Çünkü hilafet meselesi ve Osmanlı ortadan kalktıktan sonra Türkiye içine kapanık bir devlet haline geldi.
Daha sonra yaklaşık 60 sene, 50 sene bu böyle devam etti. Türkiye'nin yeniden kendine gelmesi, yerini yurdunu kompleksiz bir şekilde kendini inkar etmeden yeni bir yüzle benimsemesi ve dışarıya açılması, enerjisini dışarıya açması Turgut Özal'dan sonra oldu. Ondan sonra belli aralıklarla Turgut Özal'ın etkileri de sıfırlanmaya çalışıldı. İşte o 90'lı yılların kargaşaları ki o dönemde FETÖ ondan çok istifade etti. Daha sonra da bugüne kadar gelen süreci biliyorsunuz. Yeniden bir aktifleşme dönemi var. Tabii bunun yanlışları da var. Gittiği yanlış yönler de var. Doğru yapılan işler de var. O ayrı bir mevzu. Biz burada FETÖ olayını şu bağlamda bakalım. Tipik bir FETÖ'cü nasıl bu kadar ikiyüzlü olabiliyor? Yani bunlar evlerinde Kur'an okuyup, çok az uyku uyuyup, teheccüd namazları kılıp, sabah işe gittiğinde Amerika'nın, İsrail'in çıkarına uygun görev yapan adamlar. O dindarlığıyla güya, çakma dindarlığıyla bu yaptığı ihaneti yan yana getirebiliyor. Rahatsız olmuyor. Veya evinde efendim kendi çevresinde, efendim cemaatin içinde çok böyle munis, halim selim insan iken bir bakıyorsunuz en ileri bir işkenceci, en ileri bir insanların mahrem hayatlarını dikizleyen bir röntgenci olabiliyor. İkisini aynı gün içinde yaşayabiliyor. Ben bunu şöyle izah ediyorum. Bizim toplumumuzun böyle büyük bir kişilik açığı vardır. FETÖ o açık içinden büyüyen bir zehirli sarmaşıktır. Bu batak bizim batağımızdır. Çünkü bunlar uzaydan gelmedi. Bunlar Afyon'un bir köyünden, efendim Erzurum'un bir tarafından, Trabzon'un bir tarafından geldi. Yani bu toplumun içinden geldiler. Genelde ergenlik yaşlarında devşirildiler. Bakın bu bile bir umumi bilgidir. Çünkü 12-13 yaşlarında insanların dünyaları şekillenmeye başlar. Kendi kişiliklerini oluşmaya başlarlar. Tam o yaşlarda bunlar insanları devşirip aynen devşirme mantığıyla yetiştiriyorlardı. İkiyüzlülük eğitimi veriyorlardı. Münafıklık eğitimi verirler. Yani o çocuklar neden ileri yaşlarda bir yargıç olduklarında, bir istihbarat elemanı olduklarında, devletin içinde bir yere sokulduklarında bu ikili hayatı yaşayabiliyorlar? Onu ta 12 yaşlarına, 13 yaşlarına kadar geriye gidip keşfetmemiz lazım. Orada şöyle bir şey var. İkilik, ikirciklik demektir. İkiyüzlülük demektir. Sonunda mutlaka psikolojik bir takım sorunları olur. Bunu zaten bu FETÖ'den yetişen insanların kişiliklerinde, yaptıkları işlerde görebilirsiniz. Yani günlük hayatta karşılaştığınızda, eski zamanda da devlette de karşılaştığımızda bir insanın FETÖ'cü olabileceğini hissedebiliyorsun. Şeklinden, şemailinden değil. Çünkü 28 Şubat ihtilali oldu. Bütün Müslümanlar üzerinde, bütün dindarlar üzerinde büyük zulümler yapılıyor. Bir baktık bütün Fethullahçılar bıyıklarını kesmiş. Hanımları kapalı olanlar başlarını açtırmış. Oradan anlıyorsun ki ikiyüzlülüğün sınırı yok orada. Dolayısıyla ihanetin de sınırı yok. Çünkü ihaneti de kendilerince şöyle meşrulaştırıyor. Diyorlar ki bizim yeniden büyük bir devlet olmamız lazım. Bunların kendi içinde konuştukları konular bunlar. O zaman bize her şey caiz. Biz her şeyi yapabiliriz. Köprüyü geçene kadar. Bu lafı hatırladınız mı? <laughs> Köprüyü geçene kadar ayıya dayı deme. Sadece onlara has bir söz değil. Her türlü parti, grup, cemaat, klik, dernek, vakıf, sağcı, solcu, laikçi, dinci, herkesin günlük dilinde pelesenk ettiği bir şey. İşini bileceksin, gemisini yürüten kaptan, köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Bunlar bakın bizim dilimize kadar bulaşmış, günlük dilimizde kullanıyoruz. Bu ikiyüzlülük zaten bu toplumda maalesef yaygın bir şekilde var. İşte Fethullahçı örgütün toplumda köklenmesi, bu kadar çok kurumu içeriden ele geçirmesinin temel sebebi bu kadar çok malzemenin bol olması. Yani ikiyüzlülüğün bu kadar bol olması. Kişilik sahibi bir adamın öyle bir yerde durması mümkün değil. Ben eskiden de çok söylerdim. Devlet büyüklerine de söyledim. Ta o zamanlar işte efendim onlar da dindar, biz de dindarız, aman ne güzel falan diyen tipler vardı devletin üst kademelerinde. Onlara derdim ki vallahi onlar Müslüman mı bilmiyorum ama ilk hedefleri Müslümanlar olacak. Onların hedefleri Müslüman olmayanlar değildir. Onların vuracakları ilk hedef Müslümanlardır. Gerçek Müslümanlardır. Çünkü onlar nereye doğru sevk edilirlerse düşünmeden hareket etmek üzere kurgulanmıştır. Bu ikiyüzlülüğü artık din gibi benimsemişlerdir. İşte bir talimat gelir tepeden, bir bakarsın gazetecilerin bir kısmı keçi sakal bırakmış. <laughs> Yani bu kadar kişiliksiz insanlardı. Yani şu tüyleriyle kıllarını bile talimatla şekillendiren insanlardır. Bir talimat geliyor, tamamen kesiyorlar. Bir gruba diyorlar ki siz şöyle giyinecek. Onlar öyle giyiniyor. Sana diyorlar Mehmet Ali Birand gibi konuşacaksın, gazeteci tipi. Onu öyle eğitiyorlar. Gerçekten karşında sanki Mehmet Ali Birand konuşuyor. Bunlar ikirciklik konusunda uzman. Yalan konusunda uzman. Ama soruyorum size, uzman olmayan kaç kişi var ki? Bu bataklık bizim bataklığımız. FETÖ darbesini bu millet sokaklarda, meydanlarda canını vererek, kanını vererek engelledi. Fakat bizim bu ikiliye artık bir son vermemiz lazım. Çünkü bir tek onlara has değil.
Bu rezillik içinden daha evvelden de Osmanlı'dan beri nice ihanetler çıktı. Bundan sonra da böyle çıkar. Onu engellemek kişiliğin toplumda değer kazanmasına bağlı, liyakatin değer kazanmasına bağlı. Devletin adam alırken şucu bucu, bizden sizden, hemşerim değil, bizim gruptan değil, bunlara bakmadan tamamen objektif kriterlerle yetişmiş yetkin insanları almasıyla ilgilidir. İnsanların sosyal bağlılıkları olur, mensubiyetleri. Bunda bir sorun yok. Olmalıdır. Olması çok doğaldır. Her toplumda böyledir. Mesele o mensubiyetin mecburiyet haline getirilmesidir. İşte burada büyük bir sorun olur. Yani bir insan kalben bir fikri benimsemiştir, düşüncesi bir ideolojidir, sağcı solcu, o önemli değil. Ama onu işinde ayrımcılık için kullandığı anda bu büyük bir zulüm olur. Herkese. Herkese olur. Hatta kendi taraftarı olduğu gruba bile olur. Neden? Çünkü o grubun içinde bile yetkin olanlar öne çıkmaz. Emir komutaya en çok uyanlar öne çıkar. Dolayısıyla gene aynı mevzuya gelelim. Adam olalım. Adam olmak demek artık şu kişiliğimizi ikiliklere, ikiyüzlülüklere, ikircikliklere, münafıklıklara kapatmak demektir. Köprüyü geçme olayını artık ayıyla değil de insanlarla yapma demektir. İnsanlarla konuşarak, anlaşarak, tartışarak, memleket paydasında buluşarak, bu topluma hizmet, bu topluma sadakat paydasında buluşarak yapmak demektir. Biz bunu yaptığımız ölçüde inanın İslam dünyasının en aktif aktörü olarak önümüzde gerçekten zorlu ama eğer yolumuzu sağlam tutarsak, insanımıza kıymet verirsek, her türlü insanımıza, bu vatanını seven, bu toplumu seven, ona hizmet etmek isteyen yetkin, yetkili insanlara önünü açarsak dünyada gerçekten önümüzde büyük bir istikbal ben görüyorum. Allah sağlık ile, refah ile, kişilik ile, şahsiyet ile bizi o günlere eriştirsin gençler.